Aksa Süper Lig'de on birinci hafta mücadelesi Yonpaş Dumlupınar'ın konuğu Baf Ülkü Yurdu. Turgay Misk yönetiyor karşılaşmayı. Mehmet Ekşici, İsmail Egeli yardımcılıklarını, Tufan Çerçioğlu dördüncü hakemliğini yapıyor karşılaşmanın. Mağusa Doktor Fazıl Küçük Stadında Baf Ülkü Yurdu'nun vuruşuyla maç başladı. Yonpaş Dumlupınar etkili maçın ilk bölümünde. Mehmet Altın topla buluştu. Dışarıya pasında Berke'nin vuruşu kaleci Erdoğan'dan döndü. Atak devam ediyor Yonpaş Dumlupınar'da ancak sonuç gelmiyor. Uzun bir top savunma arkasına doğru. Osman Şanverdi hatayı değerlendirmek istiyor ancak top dışarıda. Kaleci ile savunma arasında bir anlaşmazlık. Osman araya girdi. Vuruşunda top dışarıya gidiyor. Berke Zorba atak gelişiyor. Faul kararı bekliyor Yonpaş Dumlupınar pozisyonda ve faul kararı. Tufan'ın ortası ceza sahası içerisine doğru bir kafa top filelerde. Dakika on dört, Osman Şanverdi az önce kaçırdı. Şimdi golünü attı. Yonpaş Dumlupınar bir sıfır öne geçiyor Baf Ülkü Yurdu karşısında izliyorsunuz. Tufan'ın güzel ortası arka direkte unutuldu Osman. Vuruşunda çok temiz bir vuruş. Filelere gidiyor top. bir sıfır öne geçti Mağusa temsilcisi Yonpaş Dumlupınar. Ataklar devam ediyor. Berke ortasında Mehmet Altın'ı açtı top. Ceza sahası içerisinde oluşan karambol Mert Güçlücan vuruşunda savunmadan dönen top uzaklaştırmaya çalışıyor Baf Ülkü Yurdu savunması. Yonpaş Dumlupınarlılarda kaldı top. Tufan'ın pası Weston tek top oynadı. Yine Tufan. Cılız bir vuruş, bomboş pozisyon. Osman vurdu, kaleci Erdoğan. Net bir pozisyon. Yonpaş Dumlupınar gole yaklaştı. Atak devam ediyor. Mehmet Altın. Oluşan karambol. Weston son olarak Weston'da kaldı. Vuruşunda çok asfaltla dışarıya gidiyor. Baf Ülkü Yurdu beraberlik arıyor. Ceza sahası içerisinde Hüseyin Hürben. Pası Hüseyin Paşa. Hüseyin Paşa sert bir vuruş. Asfaltla dışarıya gidiyor. Baf Ülkü Yurdu'nun atağı. Yonpaş Dumlupınar'da ilk yarı bir gol var. Golün ismi Osman Şanverdi. İlk yarı sonucu Yonpaş Dumlupınar bir, Baf Ülkü Yurdu sıfır. Karşılaşmaya da gelen seyircileri görüyorsunuz. İkinci devreye Weston'un vuruşu ile Yonpaş Dumlupınar başlıyor. Berke günün başarılı ismi. Savunma arkasına pası Osman Şanverdi hareketlendi. Aşırtma bir vuruş dışarıya gidiyor. Osman ilk golün sahibiydi. İkinci gole yaklaştı ancak dışarıya gitti. Mehmet Altın ceza sahası dışından çok sert bir vuruş asfaltla dışarıya gidiyor. Yonpaş Dumlupınar rakibinin üzerine gitmeye başladı. İlk yarıda olduğu gibi sağdan Emre ile gelişiyor atak. Emre'nin içeriye pası Weston bıraktı. Mert Güçlücan sert bir vuruş top filelerde. Dakikalar elli dört. Mert Güçlücan'la Yonpaş Dumlupınar farkı ikiye çıkarıyor. Baf Ülkü Yurdu karşısında ceza sahası içerisinde sert bir vuruş. Kaleci Erdoğan'ın yapacak pek bir şeyi yok. Gol sevincini taraftarıyla paylaşıyor genç futbolcu Mert.
Ataklar devam ediyor. İsmail pasında Weston. Weston çok rahat geçiyor rakiplerini. Weston vuruşunda çok dışarıya gidiyor. Asfaltla dışarıya gitti. Net bir pozisyondan yararlanamadı. Weston rakiplerini yine geçti. Weston gole gidiyor. Weston Erdoğan'ın müdahalesiyle yerde kaldı ve penaltı. Turgay Miskin kararı, tereddütsüz penaltı. Weston altmış sekizinci dakikada yerde kaldı. Topun başına da geçti. Weston geliyor. Çok sert bir vuruş ve top filelerde. üç sıfır oldu. Yonpaş Dumlupınar rahatlıyor bu golle rakibi karşısında. Son haftaların düşüşte ekibi artık kazanmak istiyor. Ve üç sıfır öne geçiyor Yonpaş Dumlupınar. Ataklar devam ediyor. Savunma arkasına uzun bir top. Weston geriden geliyor. Weston, İbrahim Atay'ın kısa pası. Weston ve gol. Savunma ile kaleci arasındaki anlaşmazlık. Weston affetmiyor. Kendisinin ikinci takımının dördüncü golünü atıyor. İzliyorsunuz İbrahim Atay'ın kaleci orada ona geri pası. Kısa düşüyor. Weston araya girdi. Vuruşunu yaptı. Topu filelere gönderdi. dört sıfır oluyor. Büyük sevinç var. Weston'da kaç haftadır suskundu. Bugün iki gol attı. Ataklar devam ediyor. Orta alan mücadelesinde Ekrem, Ekrem'in hatalı pası Tahsin. Pası genç futbolcu Berk topla buluştu. Berk. Berk'in pası Mert Güçlücan. Mert vuruş, top filelerde. Güzel bir gol daha izliyoruz. seksen üçüncü dakika Mert Güçlücan kendisinin ikinci takımının beşinci golünü atıyor. Yonpaş Dumlupınar seksen üçüncü dakikada Baf Ülkü Yurdu karşısında beş sıfır öne geçiyor. Yine Mert. Mert rakiplerinden sıyrılmak istedi. Yerde kaldı. Devam diyor Turgay Misk. Burak topu kaptı. Berk. Atak devam ediyor. Berk'in pası. Eray Budalı vuruşun top filelerde. Dakika seksen beş. Bir gol daha Yonpaş Dumlupınar'dan. Eray Budalı sahneye çıkıyor. İzliyorsunuz. Berk Büyükkalın pası. Eray topla buluştu. Vuruşu savunmaya da çarptı. Kaleci Erdoğan'ı yanılttı ve ağlara gitti. seksen beşinci dakikada skor altı sıfır oldu. Yonpaş Dumlupınar lehine. Eray bir atak daha. Şimdi Berk ceza sahası içerisinde. Berk vuruşu dışarıya gidiyor. Genç futbolcu gole çok yaklaştı ancak çerçeveyi bulamadı bu pozisyonda. Maçın son bölümünde başka gol olmuyor ve mücadeleyi Yonpaş Dumlupınar altı sıfır kazanıyor.